Nasıl oldu bir bakalım. Seni ilk gördüğüm an melek, bana yine yapacağını yaptı felek. Hmm, hiç fena olmamış aslında.
Güzel olmuş sahiden de.
<laughs> Yalnız bunun devamını getirmemiz gerek. Tam bir kıta olması için iki mısra daha yazmamız lazım. Seni ilk gördüğüm an melek, bana yine yaptı yapacağını felek.
Annem bu kış bana ördü yelek. Ne güzel oldu değil mi Belgin teyze?
Ne alakası var Berk? Aşk şiiri yazıyoruz. Senin annenin ördüğü yelekle ne alakası var bunun?
Yok mu?
Yok tabii. Öyle günün şarkıları gibi en alakasız lafları yan yana getirirsek olmaz bu iş.
Olmaz değil mi Belgin teyze?
Olmaz tabii. Bu aşk şiiri. Sevdiğinin yüreğini tutuşturmak için çok önemli. Senin yelek ne arıyor bu işte?
İyi o zaman ben bir şey demiyorum. Sen devam et Belgin teyzeciğim.
Buna bir kafiye olarak dün gece yıldız kaydı, tuttum ikimiz için bir dilek. Ha?
Ah felek, ah felek. Yine yaptın bana bir kelek. Melek. Şey Belgin teyze, her satırın baş harfini böyle yukarıdan aşağı okuyunca seni seviyorum yazacak değil mi?
O da nesi? Ne ilgisi var burada şimdi? Ay Berk, ay!
Bu ne hoş sürpriz böyle. Geleceğinizi önceden haber verseydiniz size böyle güzel bir çilingir sofrası hazırlatırdım.
Duyduk. Abla salıvermişler seni. Gelip bir geçmiş olsun diyelim dedik Rıza.
Ya, biz de tam bizim çocuklarla aşağıda onu kutluyorduk biliyor musunuz? Ha, durun geldiğiniz onlara da haber vereyim isterseniz. Uzun zaman oldu. E onlar da adamlarınızın kıçını tekmelemeyi çok özlemişlerdir mutlaka. <laughs> Şşş. Sen beni sattın Gülsüm. Bana ihanet ettin. Şimdi hangi cesaretle buraya benim mekanıma gelip ahkam kesebiliyorsun ha? Hangi cesaretle karşıma gelip yolumu kesmeye çalışıyorsun ha? Seni buradan sağ çıkarır mıyım sanıyorsun Gülsüm Hanım? Bana oynadığın onca oyundan sonra seni sağ koyar mıyım sanıyorsun?
Ben sana ihanet etmedim Rıza. Ben sana hiçbir zaman oyun oynamadım.
Öyle mi Gülsüm Hanım? Niye ben başka türlü hatırlıyorum o zaman? El ele vereceğiz Rıza. Güç birliği yapacağız Rıza. Oyun bozan o Kürşat denen iti de bütün alemi de önümüzde diz çöktüreceğiz Rıza. Bunları sen söylemedin mi Gülsüm Hanım? Bütün bu sözleri sen vermedin mi bana?
Ben sana hiçbir zaman ihanet etmedim Rıza. Kürşat ihanet etti. Yalnızca sana değil, bana da ihanet etti o.
Geçen defa da aynı masalı anlatmıştın Gülsüm Hanım. Geçen defa da Kürşat'ın mezarını beraber kazacağız diye heyecanlandırmıştın beni. Ama ne oldu sonra? Hatırlıyor musun ne oldu sonra? Liseli aşıklar gibi iki günde yeniden alevlenmişti içindeki aşk. İki günde dönmüştün sevgiline. Beni de mal gibi ortada bırakarak üstelik.
Ama artık çok şey değişti Rıza. Kürşat artık senin kadar benim de düşmanım. Bunu sana ispat edebilirim.
Nasıl ispatlayabilirsin böyle bir şey? Yine havaya onlarca kuyruklu yalan sıkarak mı mesela? Hı?
Damlacığım, hadi gel buraya. Hadi gel. Gel.
Bırakın beni, bırak, bırak beni, bırak, bırak. Bırak. Çek elini üstümden.
Mesela bu dünyalar güzeli kız kimin kızı biliyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.